Bugün inşallah güzel kaçar. Yardım edin. Ne oluyor gene? Yeter ya. Yeter yeter. Yeter. Yeter hocam, gene ne oldu amına? Geliyorum lan, gene ne oldu? Herkes bir... Bu kim lan? Dur bir dakika. Ama ben bunu en son kankamı öldürdüydüm. Siz isterseniz ilk korku map'im, yani kısacası korku map'imin olduğu korku filmime gidebilirsiniz.
Amına ki. Çabuk bana bütün paralar.
Lütfen dur, bak başına bela alırsın. Yaşayabilirim belki, bak zırhım var.
Sokarım götüne bu bıçağı.
Nasılmış o? Aha böyle. He be öyle dur. Dur la.
Bu kim? Bu kim lan?
Bu kim?
Sen kimsin birader? Birader sen kimsin?
Oğlum. Lan biraz biz fazla mı kaçtık?
Ne bileyim.
Oğlum. Lan ben bir kaçayım şöyle birazcık. Bırak kodumu. Abicim ben çekileyim, öleceğim yoksa. Hem de ben bayağı bıçak. Amına kodum. Oha. Sapladı ne? Aa. Amına kodumun salağı. Benim de kılıç var, kılıç kılıç. Bıçak benim bir yerime işlemez. Dur, bende iyileştirici vardı. Hah. Dur bir de iyice ben kendimi bir temizleyeyim. Neredeydi lan şu silah? Ya bu temizlemiyor. Oğlum beni temizle. Temizlemiyor. Yo, temizliyor mu? Ben bunu çözemedim ki ya. Ha. Şöyle. Ha. Tık. Tık. Yo lan, bu beni temizlemiyor.
Amına kodumun makinası. Git la ha. Amına kodumun katili öldü. Geliyorum, sen buralarda ne işin var? Buralar deli yerleri. Yani bir kişi her an senin götüne bir şey sokabilir. Çok sağ ol, hayatımı kurtardın. Bu iyiliğini asla unutmayacağım. Sorun yok kardeş. Ben bu mahallede iyi insanlardan. Bu arada eğer bir şey olursa istersen beni yani çağır, parlak 1545'ti. Duyarım gelirim yani, duyarsam tabi. Bu arada kısacası bana parlak diyebilirsin. Ama ismim parlak 1545. Tamamdır. Bu iyiliğini gerçekten asla unutma. Tamam hadi git git git. Tamam. Bu iyiliğini asla unutmayacağım. Ne yaptın? Ne olmaz diye. Zırh giydim ya. Lan zırhınla döverdin sen o adamı. Haklısın, neyse. Ben gidiyorum. Ben gidemiyorum, neyse. Şöyle gideyim. Ha, gitti. Artık adam bulmak için bir yöntemle gitti. Fıça, ters fıça. Oha lan. Çok güzel faça attım, dur. Fıça. Yapamadım ya, dur dur. Şunun arkasına bak, çok güzel oldu. Öyle bir faça yapacağım. Fıça. Ananı. Lan sen de uğursuzluk. Kemiklerin %140. Tam da tahmin ettiğim gibi. Neyse, şu güneş manzarasını izleyeyim. Artık ben bu siyah kıyafeti nasıl bulduysam yani. Güzel ama. Aa, yakıştı yakıştı. Bir yerime sokmak için tam. Dur artık kılıcımı sokacağım. Kılıcımı kendim götüme soktum. Evet, kendi kılıcımı kendi götüme soktum. Bakın. Kendi kılıcım lan götüme sokamadım. Her yerime soktum da. Götüme soktum. <laughs> Lan oğlum sağlam göt var. Bir türlü götüme girmedi ama. Lan gir artık götüme. Ha sonunda göte girdi ha. Lan bacağıma da olmasın. Neyse arkadaşlar. Bugün de bu kadar olsun. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada bu artık bir seri haline gelecek. Yeni seri. Bu arada o konuşmuyor, ben konuşuyorum. Ben izlemem, video anını hazırlarım.
Yani bu serimin, yani kısacası bu serimizin adı neydi? Serinin adını unuttum, ekleyeceğim serinin. Ha. Macera. Macera diye. Macera serisi. Unuttum, beni hatırlayınca. Macera serisi. Neyse. Zaten ben de evime doğru gidiyorum ya karakter. Neyse. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay. Karakterim ne sokak. Oğlum ne oldu la? Karakterler sakat sakat. Neyse. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay. Gerçekten bu seri güzel oldu ha. Vallahi tam tadımlık.